Sayın Valim, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü olarak Kırşehir ilinde 1 milyar 900 milyon proje tutarında 15 adet projemiz bulunmaktadır. Bu 15 adet projeden devam eden 9 tanesi için 2024 yılında 82,5 milyon ödenek tahsis edilmiş olup bu 82,5 milyonun da an itibariyle 32,5 milyonunu harcamış bulunmaktayız. %39 bir gerçekleşme oranına sahibiz Sayın Valim. Sayın Valim, 9 adet depolaması 1 milyon üstünde olan göletlerimizin doluluk oranı %19 mertebesinde. Geçen yıl bu döneme baktığımızda %15. Geçen yıla göre iyiyiz depola doluluk oranı, fakat uzun yıllara göre çok düşük olduğumuzu söyleyebiliriz Sayın Valim. Büyük su işleri Sayın Valim, 4 tane büyük su işleri projemiz bulunmaktadır yatırım programında. 2 adet içme suyu tesisi, 1 adet sulama yenileme, 1 adet tamamlama, 2 adet de arazi toplaşma projesi bulunmaktadır Sayın Valim. Bunların toplam... Geri gitmiyor mu? Sayın Valim, toplam proje tutarı büyük su işlerinin 714 milyon. Büyük su işlerine tahsis edilen ödenek 39 milyon. Bunun da 22 milyonunu harcamış bulunmaktayız. İçme suyu faaliyetleri Sayın Valim. Bu kapsamda 2 tane Kırşehir Özbağ İçme Suyu Arıtma Tesisi 17.280 metreküp bölü gün kapasiteli. Bir de Kırşehir Çiçekdağ İçme Suyu İsale Hattı ikinci kısım işi Sayın Valim. Kırşehir İçme Suyu İsale Hattı yapım işi Sayın Valim, bu kapsamda Çiçekdağ ve Yerköy, ayrıca bir Köselere sulama içme suyu isale hattı, yaklaşık 3 kilometre isale hattı, 3 tane de depo yaptık Sayın Valim. Kırşehir Özbağ İçme Suyu Arıtma Tesisi. Sayın Valim, bu arıtma tesisi 293 milyon 2024 yılı fiyatlarıyla 293 milyon proje tutarına sahip bir proje. Bunu da tamamlamış bulunmaktayız Sayın Valim. Testlerini yapıp belediyemize devrettik. Kabul işlemlerine başlayacağız Sayın Valim. Arıtma tesisinden görüntüler. Kırşehir Çiçekdağ İçme Suyu İshal Hattı ikinci kısım Sayın Valim. Bu kapsamda biraz önce de söylediğim gibi 3 kilometreye yakın tamamlama işi kapsamında çelik boru isale hattı, 3 tane de Yerköy ve Çiçekdağ olmak üzere depolar inşa ettik. Bunun da 2024 yılı maliyeti 163 milyon proje tutarına sahip. Bunu da tamamlamış bulunmaktayız Sayın Valim. Geçici kabul aşamasına geldik. Kabulleri yapıp ilgili belediyelere devredeceğiz Sayın Valim.
Sulama faaliyetleri kapsamında bir adet Kaman Yukarı Çiftlik Çiftlik Bağla Göleti sulaması yenileme inşaatı var Sayın Valim. Bu da 900 hektar bir alana hizmet edecek olan bir proje. Projenin tamamı 2510 hektar. Fakat biz ikmal işi kapsamında 900 hektarlık kısmını yapıyoruz Sayın Valim. Bunun da 2024 yılı maliyeti 229 milyon. Mertebe olarak da tamamen bitirdik Sayın Valim. Sulama inşaatını bitirdik. Bu sene itibariyle sulamaya açacağız inşallah. Sadece toplaşma faaliyetleri kapsamında yol inşaatlarımız bulunacak. Onu da bu sene sonu itibariyle bitirip tamamen bu işi yatırım programından düşmeyi hedefliyoruz Sayın Valim. Arazi toplaşma kapsamında iki tane işimiz bulunmakta Sayın Valim. Bu da biri Savcılı Büyükoba arazi toplaşma, Akpınar Çiftlik Mehmet Ağa arazi toplaşma işi Sayın Valim. Bunlar içinde bunların proje tutarı 149,5 milyon metreküp milyon TL. 2024 yılı ödeneği 8 milyon Sayın Valim. Yatırım programında Sayın Valim bir yerüstü sulaması, 5 taşkın koruma, 2 taşkın rusubat kontrolü, 1 adet sel kapanı olmak üzere toplam 9 adet işimiz bulunmaktadır. Bunun proje tutarı 828 milyon Sayın Valim. Bu küçük su işleri için tahsis edilen ödenek 48,5 milyon 2024 yılı içerisinde. Bunun da yaklaşık 10 milyon TL'sini harcamış bulunmaktayız Sayın Valim. Yerüstü sulamaları kapsamında Mucur Kargın Göleti sulaması 402 hektara hitap eden bir projemiz Sayın Valim. Bunu da tamamladık. Bu sene sulamaya su verecek seviyedeyiz eğer yeterli suyu depolayabilirsek Sayın Valim. Bunun da 2024 yılı maliyeti 101 milyon TL. Kabul aşamasında. Taşkın rusubat kontrolü kapsamında biraz önce de söyledim Sayın Valim, 5 tane işimiz var. 476 milyon proje tutarında. 2 tane taşkın rusubat var. Bir tane de sizin yakından takip ettiğiniz sel kapanı Sayın Valim. Bu da yatırım programımıza girdi. 175 milyon bedelle. Bunun fizibilite raporunu yapmıştık. Proje şeyini de işini de hemen ihalesini yaptık. Şu anda proje çalışıyor. Söz verdiğimiz gibi inşallah Ağustos ayı içerisinde bunun ihalesini gerçekleştireceğiz Sayın Valim.